Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda önümüzdeki 3 günün hava tahminini size detaylı bir şekilde sunmaya çalışacağım. Tahminimizde sıcaklıklar ve yağışlar var. Uyarılarım olacaktır. Fakat ondan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok fazla emek sarf ediyorum. Yeni animasyon taslağına geçiyorum. Sizlere daha güzel bir görüntü sunmak amacıyla. Evet, şimdi hava tahmini zamanı. Ülkemizdeki alçak basınç dün yani 23 Mayıs tarihinde giriş yaptı. Giriş yapan alçak basınç uzun süre boyunca ülkemizde kalması bekleniyor. Solda animasyondan da gördüğünüz üzere 28-29 Mayıs tarihine kadar etkili olan alçak basınç kıyı ve iç kesimlere yağışları getirecek. Bu yağışlar hem 42. yağışları yani konvektif yağışlar hem de cephe destekli yağışlar olmak üzere ikiye ayrılmakta. Şiddetli yağış beklenen şehirlerimiz de var. Onları size tek tek söylemek istiyorum. Kısacası yüksek sıcaklıkların vuku bulmadığı bir dönem Güneydoğu Anadolu hariç yağışlarımız var. Biraz toprak canlanacaktır. Küresel iklim değişikliğinden kaynaklı kuraklık olayı da biraz olsun önümüzdeki haftada etkisini yavaşlatabilir ya da hissettirmeyebilir. Yağışlı ve güzel bir dönem. Şimdi sabah ve akşam sıcaklıklarına bakacağız. Ardından yağışa geçeceğiz. Hadi bakalım. 25 Mayıs yani cumartesi günü sabah saatlerinde Ege, Marmara bölgesinde sıcaklıklarımız 20-25 santigrat derece arasında geziyor. Akdeniz'de ise biraz daha yüksek. Zaten görüyorsunuz 25-30 derece arasında oynayan sıcaklıklarımız var. İç Anadolu bölgesinde 15-20 santigrat derece. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde de 25-30 derece, hatta 30 dereceye geçen şehirlerimiz olabilir. Doğu Anadolu'da ise 10-15 derece bandında sıcaklıklar ölçülebilir. Karadeniz ise son bölge olarak ele alıyorum. Çünkü burada sıcaklık değişimleri daha fazla. Karadeniz'in iç ve yüksek kesimlerinde maksimum sıcaklıklar 15 derece iken kıyı kesimlerinde 20 dereceyi geçmez. Aşırı bir sıcak yok. 25 Mayıs Cumartesi günü sabah saatlerinde. Akşam saatlerine geçtiğimizde Marmara ve Ege bölgesi 15-20 derece, Akdeniz bölgesi 20-25 derece. İç Anadolu'da sıcaklıklar tek haneli sayılara inebilir. Ancak eksili haneler söz konusu değil. Güneydoğu Anadolu 20 derecenin altına düşmez. Doğu Anadolu'da 0-5 derece arasında sıcaklıklarımız var. Karadeniz'de ise çok büyük bir düşüş yok. 10-15 derece bandında sıcaklıklar mevcut. Şimdi yağışta ise daha farklı. Sivas Erzincan hattında konvektif yağışlar görülebilir yarın, yani cumartesi günü. Bu yağışlar öğle saatleri ile akşam saatleri arasında etkili. Sivas Erzincan arasında oluşan konvektif yağışların nereye etkileyeceği biraz şans işi. Yani siz bu şehirlerde yaşıyorsanız gözünüz havada olsun. Genel olarak hava güneşli olsa da zaman zaman bulutlanıp şiddetli yağışlara yol açabilir bu konvektif yağışlar. Bu durum, yani az önce bahsettiğim yağış türü Kastamonu, Tokat, Kahramanmaraş, Osmaniye ve Erzurum, Artvin arasında da geçerli. 26 Mayıs daha sıcak. Sabah saatlerinde Akdeniz bölgesi hariç ülke genelimiz biraz daha, yani bir tık daha sıcaklıkların arttığı bir gün. 26 Mayıs Pazar günü.
Ancak devasa yükselişler söz konusu değil. Akşam saatlerinde ise tam tersi soğuma artıyor. Bütün iç kesimlerde 5-10 derece bandı gözlemlenirken Akdeniz bölgesinde sıcaklıklar 20 derecenin altına düşmez. Ege, Marmara, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da soğuk bir hava var. Yani üşütebilir ama dondurmaz. Yağışlı ise şöyle Kayseri, Kahramanmaraş arasında yine konvektif yağışlar, süper hücreler çıkabilir. Erzincan, Erzurum, Kars, Artvin arasında da konvektif yağışlar vuku bulabilir. Tekrar söylüyorum, şiddetli olan kısımları da olur. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün radarını takip etmenizi öneririm bu şehirde yaşayanlar. Keza Ağrı ve Van çevresinde de bu konvektif yağışlar etkili olabilir. 27 Mayıs'ta sıcaklıklar düşüyor. Marmara 20 derece olur maksimum. Ege 25 derece, Akdeniz yine 25 derece. Bakın biraz daha cumartesi ve pazara göre haftanın ilk günü pazartesi gününde Akdeniz'de sıcaklıklar bir 5 derece daha düşük. Burada Güneydoğu Anadolu çok sıcak. 30 derece üstü sıcaklıklar ölçülebilir. Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi de 20 derece sabit. Bunlar sabah sıcaklığıydı. Akşam sıcaklıklarında Türkiye buz kesebilir. Gerçekten iç kesimlerde tek haneli sayılar var sıcaklık olarak. Kıyılarda da 10 dereceye kadar düşen sıcaklık değerlerimiz var. Güneydoğu Anadolu hariç Güneydoğu Anadolu'da 15 derecenin altına sıcaklıklar düşmez. En soğuk yer İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz'in yüksekleri olur. Haftanın ilk gününde ise Ankara, Kırşehir, Kayseri, Tokat, Sivas, Samsun, Gümüşhane, Elazığ, Trabzon ve Rize'nin iç kesimlerinde şiddetli yağmur olasılığı var. Bu şiddetli yağışlar 42 yağışları olarak gözlemlenebilir. Bu tarihteki yağışlar çok değişkendir. Haberiniz olsun. 27 Mayıs pazartesi günü yaptığım yağış tahmininin tutma olasılığı %50 civarı. Tutarlılık diğer günlere nazaran biraz daha düşük ama illaki bu saydığım şehirlerde bir hareketlenme olur. Yani en yüksek ihtimalle %50 ihtimalle de yağış olur. Şiddetli yağış olan yerler özellikle Samsun Rize arası olabilir. Evet, video bu kadardı. Kısacası hareketli bir dönem. Sıcaklıklar çok dalgalı seyrediyor. Sabah ile akşam sıcaklık değerleri arasında ciddi bir fark oluşmuş. Yağışlarda da yine ciddi bir fark var. Yağış miktarı bakımından sabah daha fazla yağış gözlemleniyor. Akşam yağışlar kesiliyor. Klasik Mayıs yağışları. Evet, videom bu kadardı. Bir sonraki videom Haziran ayı tahmini olacak. Kendinize iyi bakın.